Kabirlerinden uyanan kafirler Kur'an ifadesiyle estaizu billah قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا. Ne oluyor? Bizi kim uyandırıyor diyecekler. Müminler kabirlerinden uyandıkları zaman estaizu billah هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ. Bu bize Rabbimizin vaat etmiş olduğu gün. وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. Gönderilmiş olan peygamberler ne hakkını doğru söylediler. Bu dünyada haram helal fark etmez yaşayanlar, yaşadıklarını yanında kalacak zannedenler var ya, o gün pişman olacaklar. Ne olaydı da toprak olaydık diyecek olan o kafirler, Allah muhafaza eylesin. İnananlarsa o gün müjde ile müjdelenecekler. Rabbimizin ifadesiyle estaizu billah. Selamun aleyküm tıbtum fedhuluha halidin. Buyurun cennetime. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ebedi kalmak üzere cennet yurduna. Rabbim kazanabilmeyi nasip eylesin. Bu darlığı, bu sıkıntıları çeken müminler, çileniz ve sürgünüzün uzak olmadığını bilin. Sabredin, sabredin inşallah.